Arkadaşlar merhaba. Şu anda ZES şarj istasyonunun önündeyim. Bilecik Bozüyük'teyiz. Şu anda aracımız iki togg görüyorsunuz burada. dört yüz kilovatlık şarj istasyonundan, e, şarj edilmekte ve aracım yaklaşık yüz yetmiş kilovattan şarj almaya başladı. Bu bir reklam değil. E, burada güzel bir şeyden bahsedeceğim. ZES Haziran ayına özel bir kampanya yaptı. Haziran ayı içerisinde yaptığınız şarj alışverişleri bin lirayı geçerse iki yüz elli T L hediye şarj kazanıyorsunuz ve bunu Temmuz ayında kullanabiliyorsunuz. Ben buraya yüzde dokuz şarja geldim. Şu anda şarjım yüzde doksana yaklaştı. Şimdi çekeceğim. Nereden baksanız bin liraya yakın bir ücret çıktı. Yani önümüzdeki ay iki yüz elli T L direkt hediye para puan, hediye puan geliyor. Bunu kullanma hakkım var. Daha yeni burası çok kalabalıktı. Sürekli araçlar falan geliyor. Fakat, e, henüz yemeğimi bitirmeden araç şarj oldu. Öyle olunca, e, sıra olmasın diye hemen koşarak, e, aracımın başına geldim. Aracı şarjdan çekmek için. Oldukça güzel bir kampanya. Normalde ZES'i çok tercih etmiyorum fakat böyle kampanyalar insanları teşvik ediyor. Beni de teşvik etti. Gayet güzel. dört yüz kilovatlık şarj istasyonu da oldukça güzel. Ee, çok hızlı şarj etti. Şarj bilgilerini de ekrana birazdan yüklerim. otuz sekiz dakikada yüzde seksen dokuz şarj olmuş. Ee, yüzde dokuzda gelmiştim. yüzde seksen dolmuş. yetmiş iki kilowatt da almışım. Gayet güzel.